Kanala hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda Balkan Ninnisi dizisine ait bir sahne üzerinden Arapça pratik yapacağız. Hemen başlıyoruz.
Bu şehirde Türkler, Makedonlar, Arnavutlar, Boşnaklar hep beraber yaşayız. Burada hayat beraber. Ayrılıklarımız da var tabi. Ama aynı diyarın çocuklarıyız.
Hoş geldin abiciğim.
Küfte de hepimiz için aynıdır. Makedon'u yer, Türk'ü yer, Arnavut'u yer.
Bu bölümde sahnede geçen diyalogların Arapça ve Türkçe seslendirmelerini yapacağız. Gereken yerlerde de açıklamalar yapacağız. Bu şehirde Türkler, Makedonlar, Arnavutlar, Boşnaklar hep beraber yaşarız. البوسنيون والألبانيون والمقدونيون والأتراك يعيشون مع بعض في هذه المدينة. Bu şehirde Türkler, Makedonlar, Arnavutlar, Boşnaklar hep beraber yaşarız. البوسنيون والألبانيون والمقدونيون والأتراك يعيشون مع بعض في هذه المدينة. Boşnak normalde Bosnalı demek. Bosnalılar. Onlara Boşnak da deniyor. Boşnaklar, El-Bosniyun, Arnavutlar, Albaniyun, Makedonlar, Makdoniyun, Türkler, Etrak. Burada hayat beraber. El hayatu ma'an huna. Burada hayat beraber. El hayatu ma'an huna. Burada normalde hayat beraber derken hayat müşterek anlamında kullanılıyor. Hayat müşterek de el hayatu müştereke demek arkadaşlar. Burada hayat müşterek, el hayatu müştereke huna.
Ayrılıklarımız da var tabi. طبعا هناك اختلافاتنا. Ayrılıklarımız da var tabi. طبعا هناك اختلافاتنا. Burada ayrılıklarımız derken yani ayrılıklar normalde infisal demek. Ayrılıklar infisalat. Ama burada ayrılıklardan maksat farklılıklarımız, onu kastediyor. Dolayısıyla da Arapçasında ihtilafat şeklinde çevirdik. Ayrılıklarımız da var tabi. Taban hunake ihtilafatuna. Taban hunake ihtilafat. Ama aynı diyarın çocuklarıyız. Lakinnena ebna'u nefsül bilad. Ama aynı diyarın çocuklarıyız. Lakinnena ebna'u nefsül bilad. Burada bilad diyar manasında o şekilde çevirdik arkadaşlar. Siz de yoruma farklı bir şekilde biliyorsanız onu yazabilirsiniz arkadaşlar yoruma. Hoş geldin abiciğim. Ehlen ve sehlen ya ahi. Hoş geldin abiciğim. Ehlen ve sehlen ya ahi. Abiciğim normalde uhayyi demek. İsmi tesgir yani abiciğim. İsmi tesgir uhayyi. Ama o şekilde kullanılmıyor Arapçada. Ahi diye kullanılıyor. Biz de o şekilde çevirdik. Bu köfteler hepimiz için aynıdır. Hadihil köfteyat hiye nefsuha bin nisbeti lena cemi'an. Bu köfteler hepimiz için aynıdır. Hadihil köfteyat hiye nefsuha bin nisbeti lena cemi'an. Köfteleri köfteyat diye çevirdik arkadaşlar. Başka bir kelime bilen varsa yoruma yazabilir arkadaşlar. Bin nisbeti lena hep yani bizim için, normalde bizim için demek. Bununla ilgili ifadeler kısmında kanalda ayrı bir video var. Oradan da bakabilirsiniz. Bin nisbeti lena hepimiz için ya da bize göre, bin nisbeti lena bize göre manasında da kullanılabilir. Kanaldaki videodan daha detaylı bilgi alabilirsiniz arkadaşlar. Makedon'u yer, Türk'ü yer, Arnavut'u yer. Ye'külehel Albani ve Türki vel Makdoni. Makedon'u yer, Türk'ü yer, Arnavut'u yer. Ye'külehel Albani ve Türki vel Makdoni. Evet arkadaşlar, sahnedeki diyalogların Arapça ve Türkçe seslendirmeleri ve açıklamaları da bu şekildeydi. Buradaki Arapça ve Türkçe arkadaşlar bu diyaloğu açıklama kısmına koyacağım. Oradan videoyu izleyemeyen arkadaşlar oradan bakabilirler, oradan alabilirler. Yorum arkadaşlar, yorum yazabilirsiniz. Önerilerinizi, sorularınızı yoruma yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.